Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Evime, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan menüsüyle geldim. Pide, kavurma, çorba, pirinç pilavı ve kompostuyla geldim. Öncelikle pideden başlayayım. Ben bunu dün Instagram'dan paylaştım oradaki kardeşlerimle. Sonucu sizin de görmenizi istedim. Buradan da paylaşayım dedim. Gerçekten çok heyecanlıydım. Olacak mı olmayacak mı? Çok merak ediyordum. Ve gerçekten çok güzel bir sonuç elde ettik. İşin tarafı fırında değil de ocağın üstünde pişirdim. Bir tane öyle denedim. Diğerleri fırında pişirdim. Öncelikle kanalıma abone olup desteğinizi bekliyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Instagram hesabım bitişik olarak Lezzet Dünyası Zeynep'in Mutfağı olarak girerseniz profil fotoğrafı YouTube profil fotoğrafıyla aynıdır. Yaptığım hamuru 40-45 dakika dinlendirdim. Şu şekilde daha da büyük olsaydı 3 tane çıkardı. Küçük yaptım. Tencerede yapacağım için boyutunu küçük yaptım. Tencere yanıyor mu? Yanıyor ama ben bu tenceremi hiç kullanmıyordum. Sapının biri düştüğü için kullanmıyorum. Şu şekilde değerlendirdim. Susamlı veya çörek otlu seviyorsanız size kalmış. Evet, şimdi ocağa gidelim arkadaşlar. Şu şekilde dibi pişene kadar bekliyoruz. Ara ara kontrol edelim. Biraz geç pişiyor ama güzel oluyor gerçekten. Ve şu şekilde de yüzünü pişiriyoruz. Dibi pişti. Sonuç harika gerçekten. Yumuşacık, çok lezzetli, güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Ocağın üstünde pide yaptık. Gerçekten sonuç harika. Bana sorarsanız vazgeçmiş bir tencereniz varsa yapabilirsiniz. Ama tencereyi artık kullanamazsınız. Bence fırında devam edin. Bunu da size söylemek istedim. Evet kardeşlerim, şimdi menümüzdeki pirince geçelim.
Tel şehriye ile pirincimizi kavurduk. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Bir adet et suyu. Suyumuzu da ekledik. İşte bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Suyu yeterlidir. Şu şekilde. Tane tane oldu. Pirinçlerimiz pişti. Şimdi kavurmaya geçtik arkadaşlar. Etimizi yıkadık. Üzerine bol su ekleyerek düdüklü tencerede pişirdim. Kavurmamızın son hali, pişmiş hali. Menümüz hazır. Kompostoyu da göstermedim size.
Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.